Artık olasılığa geldik. Permütasyon, kombinasyon biraz öğrendik. Bu bilgilerimizi olasılıkta pekiştirmeye çalışacağız. Olasılık bölümünün ilk dersindeyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, altın derse devam ediyoruz. Olasılık konusunu göreceğiz burada da. Olasılığa baş. Artık bizim payda kısmımız var. Sadece pay kısmı, permütasyon, kombinasyonda da artık bir de payda kısmı tüm durum var. Hiçbir koşul gözetmeksizin bir tüm duruma bakacağız. Burada bir sürü anlattık. Bunu konuşmak lazım. Burada anlatmak çok fazla bize bir şey katmaz yani. Burayı anlattık. Okuyabilirsiniz, okuyun. Ben bu tek de okumama gerek yok. Aynı şeyi yazmışız zaten. Şimdi olasılığın mantığı şu. İstenen durum yukarıda, tüm durum aşağıda. Tüm durum ne? Mesela atıyorum. Bir çocuğun doğduğu zaman erkek olma olasılığı. Biz erkek mi istiyoruz? O bir durum. Kaç ihtimal var? Ya erkek ya kız doğabilir. İki durum. 1 bölü 2 oluyor. Ve bir torbada 4 mavi, 5 kırmızı bilye var. Çekilen topun mavi gelme olasılığı. Kaç mavi var? 4 mavi yukarıda. Kaç top var? 9. 4 bölü 9 oluyor. Bu bizim bir topun mavi gelme ihtimali olur. Bunu soru çözerek oturtabiliriz yani. Dediğim gibi istenen durum her zaman yukarıda, tüm durum aşağıda. Bu konudaki en büyük zorluklardan birkaç tanesi şu mesela. Öğrenci ne zaman kombinasyon, ne zaman olasılık yapacağını bilemeyebilir. Arkadaşlar haklı, kendi açısından haklı yani. Bunları konuşmamız lazım. Kombinasyonun olasılık soruları falan var, onları konuşacağız. Başlayalım. Temelden başladık. 4'ü yeşil olan 16 bir aşağıda verilmiştir. Süleyman gözünü kapatarak bu bir arasından rastgele bir bilye seçiyor. Süleyman yeşil bir çekmiş olasılığı kaçtır? Toplam kaç bilyemiz var bizim burada Serkan? Kaç bilyemiz var? 12. Şaka, 16 tane. Kaç tane yeşil bilyemiz var? 4 tane. O zaman 4 tane yeşili yukarı yazıyorum. Böyle 16 bilyeyi aşağı yazıyorum. Cevap kaç oldu? 1 bölü 4. Şimdi diyor ki bazı öğrenci tarikatları. Hocam diyor çekilen bile diyor yeşil gelmeyebilir diyor. Lan oğlum zaten olasılık çözüyoruz biz. Kafayı mı yediniz ya? Olasılık zaten yani 1 bölü 4 ihtimalle yeşil gelebilir zaten. Yeşil, kesin yeşil demiyoruz ya. Böyle şey olur mu ya? Yani 1 bölü 4 ihtimalle top yeşil geliyor zaten. Yeşil gelmeyebilir tabii ki. 3 bölü 4 de gelmez. Olasılığın tamamı bir kesin olay mesela. Kesin olur demek. Anlaşıldı mı? Olasılığın mantığını dikkatli uyar. Bulduğumuz sonuç kesin değil zaten. İhtimal üzerine konuşuyoruz yani. Bazı çünkü öyle soru soracağım. Bak bunu şöyle de yapabilirsiniz ha. 4 yeşilden 1 yeşil seçiyorum. Evet. 16 yeşil toptan da bir top seçiyorum. Bak bu da kombinasyonlar ama birlisi kendisine eşitti ya hani. 4'ün birlisi 4'tü. 16'ın birlisi 16'ydı. Buradan da yapılıyor işte. Kombinasyon ne zaman kullanıyorum kesin ona atacağım. Bir sıra meselesi var, konuşacağız. Rakamları toplamı 8 olan iki basamaklı sayılar ayrı ayrı birer kağıda yazılarak bir torbaya atılıyor. Bunları bir yazalım. Öyle olmaz. 17. Baştan başladık. Evet. 26. Evet. 35. Evet. 44. Evet. 53. Evet. 62. Evet. 71. Evet. 80. Evet.
Toplam kaç tane sayı varmış Serkan? 4, 8 tane. Demek ki rakamları toplamı 8 olan 8 tane sayı var. Bu torbadan rastgele seçilen bir kağıdın üzerinde yazan sayının 5 ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır? Bu torbadan rastgele seçilen bir kağıdın üzerinde yazan sayının 5'e bölünmesi. Şimdi 8 sayı var. 5'e bölünen sayılara bakalım. Bir 35 5'e bölünüyor benim gördüğüm. Bir de 80. İki tanesi 5'e bölünüyor. Başka 5'e bölünen sayı var mı? Yok. O zaman payda kısmımız kaç? 8. Pay kısmımız 2. Cevap 2 bölü 8'den 1 bölü 4 gelmiş. Cevabımız Denizli çıkar. Tamam mıdır? Devam. Bir torbada 13 siyah, 2 beyaz, N tane de mavi bilye vardır. Bu torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkte olması 1 bölü 4 ise N kaçtır? Tamam. Mavi top sayısı kaç burada? N tane. Onu yukarı yazacağız. Bir tane çekiyoruz çünkü. N tane mavi bilye çekmişiz. N tane mavi bilye var. Toplam bilye sayısı kaç? 15 artı N. Bu olasılık kaçmış soruda verilmiş? 1 bölü 4'müş. Anlaşıldı mı? N bölü 15 artı N 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yaptık. 4N eşittir. Evet, N artı 15 oldu. Karşıya attık. 3N eşittir 15 oldu. N eşittir kaç olmuş oldu yani? 5 gelmiş oldu. Bize neyi sormuş? Cevap ne geldi yani? Ceyhan çıkmış oldu. Elimiz alışsın bu soruya şimdi. Bundan sonra her konu dersimiz olasılık zaten. Dördüncü sorudayız. Bir trafik ışığının tam bir döngüsü 60 saniye sürmektedir. Her bir döngü sırasında ışık 25 saniye boyunca yeşil, 5 saniye boyunca sarı. Onu bir yazmam lazım. 25 saniye yeşil, 5 saniye sarı, evet. 30 saniye kırmızı yanıyor. 30 saniye kırmızı. Tamam. Buna göre rastgele seçilen bir zamanda ışığın yeşil olmama olasılığı. Bak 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 yılana bak bak yılan. Yılanı görüyor musun? Yılan? Yılan yılan yani. Anladın mı? Kafana bak. Olmama olasılığı diyor. Şimdi yeşil olmasını istemiyorsak o zaman ışık ya kırmızı olacak ya da sarı olacak. Toplamda bu ışık kaç saniye yanıyordu? Toplam 60 saniye yanıyor. O zaman bizim bu ışıkta şuradaki 35 saniyeye denk gelmemiz gerekiyor. Dedim abi yani üstteki 35 saniye denk gelecek bu iş olur. O zaman istenen durum 35, tüm durum kaç? 60. 35 bölü 60 işimizi görür. 5'e bölelim 7, 5'e böldüm 12. Cevap ne oldu yani? 7 bölü 12 gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı çıktı. Tamam mıdır? Başlık olasılığa bu ilk bölümüydü. Devam ediyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Pekişme testi çözün. Yanıma gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.